Çakır içeride güvenli. Zaten planları onun işini mahkemede bitirmek. Biz tombalacının canını acıttık. Parasını aldık. İçeri alacaklardı, almadılar. Bu demektir ki mahşerin üç atlısı hedefte. Allah sıralı ölüm versin. Dur Memati, iş çıkarma. Seyfo için gerekir ki bütün İstanbul'a asalım. Avukat hanım yasaklamasa problem değil. Adını kim koymuş? Hayat. Doğduğumdan beri var. Çakır'la nasıl tanıştınız? Cezaevinde. Hayatımı kurtardı. Can Çakır ya. Estağfurullah. Sen içeride yattın mı? Yattım. Almanya'da. Nasıl? Burası cennet. Hapishanenin cenneti mi olur? <laughs> Olmaz, doğru söylüyorsun. Var mı birisi memati? Nasıl birisi? Uzun saçlı birisi. Bir iki çitlediğimiz var. <gülüyor> <gülüyor> Aşkım. İstemem. O beni öldürür. Avukata aşık mısın? Sence? Ben anlamam o işlerden. Dayı da aklımıza güveci taktı. Açlıktan ölüyoruz.